Video severler. Ee, bugün bir iyi oyun oynuyoruz. beş kere video çekip sildiğim için biraz geliştim ayaküstü. Arkadaşlar bu oyunun şey mevzusu şey ve uçak uçuruyoruz şu an yaptığım gibi. Sonra arkadaşlar şey yapıyoruz. Uçak uçurarak e, böyle geliştiriyoruz, geliştiriyoruz. Sonra böyle bölümleri geçmeye çalışıyoruz. Sonra arkadaşlar e, böyle oyunu bitirmeye çalışıyoruz. E, bizim amacımız da o uçak pistine inmek arkadaşlar. Şöyle hepsine basalım. En iyi arkadaşlar motor, çünkü motora basınca abi uçağa çarptım. Böyle bir şans olamaz. İşte benim de max şans. Arkadaşlar internet, interneti kestiğim için böyle bir iyi oyundan tabii ki de reklam beklersiniz ama ben küçük bir hileci olduğum için <laughs> o kadar Einstein'ın torunlarıyız oğlum. Ne sanıyorsunuz? Çok geçtim diye saymamazlık yaparsan seni öldürürüm. Heh tamam tamam. Geçtik geçtik geçtik. Oh mis gibi. Geçmedim mi? Gerçekten oraya inmem mi gerekiyor? İndim acı. İndim. Vallahi indim. Asabımı bozacaklar ya. Full ben nitroya basıyorum. Şimdilik. Yes, indim. Vallahi da billahi da indim arkadaşlar. Oh. İşte seviyeyi geçtik. Şimdi değil. Şöyle basalım. İkişer ikişer. Bu arada arkadaşlar seviyeleri geçince e, o bastığınız o şeyler falan sıfırlanıyor. Bu arada arkadaşlar bu ikinci bölüm aşırı zor. Şöyle bastık. Bakın arkadaşlar az önce daha e, uzağa uçuyorduk. Şimdi daha yakına uçuyoruz. E, arkadaşlar size taktik vereyim mi? Full motora basın. Full motora basın. Paranız falan varsa şunlar da boşta kalırsa bunları da basabilirsiniz. Ama benim taktiğim full motora basmak. Çünkü arkadaşlar motora basınca e, full şey yapıyor. E, yani full e, uçarken uçarken hızlandırıyor ama iticiler yani o bir sürelik basıyor. Ben yine de Hayır. Az kalmıştı ya. Arkadaşlar oradan inince diğer geliyor zaten. Bir kere bir yere geçtikten sonra oraya full kolay geçiyorsunuz. Şöyle motorlarımızı geliştirelim. Hoppa. Ya arkadaşlar biraz bekleyin bence. Çünkü ikinci bölümde beklemek bence daha iyi. Çünkü bak orada tren geçsin öyle. Heh, tamam. Şimdi uçtuk uçtuk. Uçamadık uçamadık. <laughs> Geçiyorduk ya. Her neyse o zaman motor mu itici mi, motor mu itici mi? Tabii ki de motor. Şöyle şöyle bonusumuzu da geliştirelim. Hoppa. Olmadı ya. Tamam, şu an en yüksek puanım beş yüz, beş yüz on altıymış. O zaman şöyle arkadaşlar paranız varsa basabildiğiniz kadar basın bence. Eh, eh, ne döndük be. Normalde iki yüz kere reklam gelmişti. Hadi. Arkadaşlar çok iyi bir şey bu arada bu. Full buradan geçeceğiz şimdi. Birkaç şey daha basarsak, hız basarsak, güç basarsak yani. Bak iticilere basalım. Bakın arkadaşlar artık full buraya geleceğiz. Böyle titriyor ya bir yerlere çarpınca. Ama rahatsız etmiyor o kadar. Hemen bakalım kaç saattir uğraşıyoruz. Arkadaşlar ben bir bu bölümü geçip geleyim bence. Arkadaşlar bu arada e, şey durdurdum. Bayağı geliştik. Ayaküstü. Bayağı dediğim yani birkaç seviye geliştirdim. Arkadaşlar bu arada artık şu uçan balona kadar gelebiliyoruz. Her ben geçmeye çalıştım ya. Geçince başlatırım. Arkadaşlar sinir krizi geçireceğim. Tam böyle şeye geldim arkadaşlar. Tam böyle bitiş mesafesine geldim. Bitiş mesafesine gelmeme rağmen şey yapmıyor. Geçtim saymıyor. Bakın. Hı, oldu bu sefer, oldu oldu. Heh, arkadaşlar yaptık valla. İyi ki tam zamanında başlatmışım.
Arkadaşlar bu arada bu bölüm çok sinir bozucu bakın. Aa, uçamayacağız. Abi bu kadar büyük motor, bu kadar büyük niye teker koyuyorsun ya? Zaten uçak kendini zar zor taşıyor. Küçük küçük motor koy abi. Yeter o bana. Allah uçtuk. Çok güzel uçtuk ama. Şu telleri geçmeyi başarırsak oyun çok kolay biter. Ben böyle şey yapacağım arkadaşlar. Her tur böyle biraz kasılacağım, böyle size göstereceğim kasıldığımı. Biraz gösterdikten sonra eğer uzun süre geçemezsem şey yapacağım. Durduracağım, geç, geçeceğim. Geçtikten sonra yine başlatacağım. O zaman motorla itici, motorla iticiye basalım bir tur. Arkadaşlar bu arada şey, şu an hareket ettiremiyoruz ama ge- e, gelecek bölümlerde hareket ettirebileceğiz. Ben bu oyunu bitirdim bu arada bir kere. Bitirince kendini tekrarlıyor. Hadi. Hayır ya, geçemedik. Burası şehir galiba. Hint, Hint şarkılarımızı da söylediğimize göre uçuşa hazırız hocam. Uç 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 uç. Hadi geçtik. Geçtik de boşa geçtik be kardeş. Kardeş. Tamam. Bastık. Bastık biraz daha motorumuza. Biraz şeye mi bassam? Nitro'ya mı bassam? Evet, bence de biraz iticiye, yani intro, nitro, intro ne? Nitro. Nitro'ya basalım biraz. Şöyle paraya da basalım biraz. Aga para ver, para kazanmak için para veriyoruz ya. Şey gibi e, böyle altın yükseleceği için altın almışsındır ama çok pahalıdır. Hiç siyasete girmiyorum. Hangisine bassam? Şu da otuz iki olsun. Bu yirmide kaldı galiba. Bu şey Azerbaycan Türkiye uçuşunda. Karşı taraf Azerbaycan çok yakın ama geçemiyoruz oraya. Bana bir yakın, bir, bir o kadar yakınsın ama bir o kadar da uzaksın dostum.
Bak geliyorum ama geçemiyorum. Bu arada arkadaşlar altımızda araba varmış. Baksanıza. Araba varmış harbi. Ben iticilerle motorları yan yana götüreceğim ona. Birisi otuz üçse diğeri de otuz üç olacak kardeş. Hoppa. Bu arada şu an nasıl nasıl heyecanlandığımı bilemezsiniz. Şimdi tam geçecek gibi oluyorum ama geçemiyorum sonra. Bu sefer iticilere basalım biraz. Fo. Neymiş mesafesi? Takla aldık biraz para. O zaman arkadaşlar ben biraz geçmeye çalışayım, sonra başlatırım. Abi üf, sinir krizi geçireceğim ya. Tamam arkadaşlar biz geçeriz geçeriz bu şeyle. Bekleyin bir saniye. Arkadaşlar vallahi de billahi de geçtim. Nasıl geçmedim? Tamam tamam taktiği anladım ben. Şöyle bak. Basıyoruz hepsine. Bastık. Bastık mı şimdi bak bak. Uçuşa bak uçuşa. Şu asiliye bak, şu şerefe bak be. Geçtik valla. Geçtik değil mi? Evet arkadaşlar geçtik galiba. Vallahi da geçtik. Arkadaşlar o zaman e, bu videoyu be- bu e, oyunu beğendiyseniz yorumlara beğendik devamı gel- gelmesini istiyoruz yazabilirsiniz ya da like atabilirsiniz. Fazla like gelirse zaten ben devamının gelmesini istediğinizi anlarım. O zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler, görüşürüz.